Hadi çocuklar, düşün peşime. Karşıya geçelim birlikte.
Hey! Nereden çıktınız be? Sizin yüzünüzden çarptım direğe.
Eyvah! Kırıldı trafik lambası. Trafiği yönetme işi bana kaldı. Of! Yetişemiyorum arabalara. Bayılacağım şuraya galiba.
Hey! Ne olmuş burada?
Trafik lambası kırılmış galiba.
Hey! Ben geçeceğim önce.
Ben önce geldim bir kere.
Ben sana yol vermem.
Asıl ben sana vermem.
Gidip biraz yaramazlık yapayım.
Şu şapşalın arabasını bozayım.
Hey! Ne oluyor ya? Kim yaptı bunu arabama?
Oh, geldim sonunda kendime. Arabalar dizilmiş arka arkaya. Bir çare bulmalıyım bu duruma. İşte yol ustası geldi. Hadi göster marifetini. Bu viyadükler yardımıyla trafik sıkışmayacak bir daha.
Vay, şuraya baksana.
Arabalar ilerliyor hızlıca. Hadi artık barışalım.
Şu camını güzelce parlatayım.
Ben de tekeri hallettiğime göre hadi lütfen sen git önce.
Aa, lütfen önce sen.
Eyvah, arabam gidiyor. İndik sonunda uçaktan. Tatil başlasın o zaman. Şu manzaraya baksana. Fotoğrafını çekmeliyiz mutlaka.
Hoş geldiniz otelimize.
Hey, bu da ne? Önce ben gelmiştim ya. Of, kapıyı çarptırttı suratıma.
Benim odam çok havalı.
Dandik odaysa bana kaldı. Neyse, artık uyumam gerekiyor. Of, güneş tam yüzüme vuruyor. Yastıkla kapatayım bari.
İşte perdeniz hanımefendi. Güneş rahatsız edemez sizi. Of, benim de uykum geldi.
Aç bakayım gözlerini. Hadi bakalım, kalkma vakti.
Hey görevli, uyansana. Güneş giriyor odama. Ay, bu kadar uyku yetti. Kremimi süreyim bari. Of, diş macunu bu ya. Uykumu alamamışım galiba. Hey aslan, işte para. Odaları değiştirebilir miyiz acaba?
Olur, hemen değiştirelim. <laughs> Domuzu nasıl da kekledim.
Oh, ne güzel uyudum ya. Bakalım aslan ne durumda?
Hey, bu ne böyle ya? Mışıl mışıl uyuyor orada. Of, niye böyle oldu ya? Aa, bir karga var şurada.
Gak! Yumurtlama vakti. Hey, yumurtam nereye gitti?
Bir yumurta düştü gökten. Yakaladım onu yere düşmeden. İşte annesi şurada. Bakın şimdi ne alacağım ona. Simsiyah bir kuş evi.
Biz de renkli alalım hadi. Çivileyeyim evimi ağaca.
Onu durdurmalıyım mutlaka.
Niye durdurdun beni ya?
Delirdin mi sen acaba? Çivi çakılmaz asla ağaçlara. Hadi tırmanalım yukarıya. Yapıştırıcıyı ağaca sürelim. Evimizi güzelce sabitleyelim.
İşte evler hazır sonunda. Hey, düşüyor bu evler ya.
Eyvah, evler yapıştı kafamıza.
Şunların haline baksanıza. <laughs> Mecburen keseceğiz saçlarınızı. Sonra bana kızmayın, tamam mı? 1, 2, 3. Saçlar gitti. Beğendiniz mi yeni modellerinizi?
Korkunç.
Bu ne böyle? Pek beğenmediler bence. Alın bakalım şu perukları. Hey, asmayın suratlarınızı.
Kızlar, eve gidelim hadi.
Ben de dikeyim bari şu evleri. İşte sonuncusu da dikildi. Kuşlar özgürce yerleşebilir şimdi.
He? Of, bu kuşlar uyutmuyor be.
Yok mu buna bir çare? Hadi yiyin yemlerinizi. Aa, yemler bitti. Hey, kötü kötü bakmasanıza. Tamam, yenisini alacağım ya. Atı verdiler beni pet shop'a. Bir yem alabilir miyim acaba? Almayacağım yem. Bana ne? Kimse zorlayamaz beni bir şeye. Biraz çimento lazım bana. Hazırlayalım azıcık makinede. İşte harcımız hazırlandı. Hadi yapıştıralım fayansları. Öf, makine kafayı yedi. Tüm fayansları parçalayıverdi. Ne yapacağım ben şimdi? Aklıma bir fikir geldi. Kırık fayansları kullanalım ve rengarenk resimler yapalım. Vay, aynı bana benzedi. Havuzu suyla dolduralım şimdi. Oh be, iş bitti sonunda.
Hey çocuklar, baksanıza şuraya. Aslan boğuluyor galiba. Bunu paylaşmalıyız mutlaka. Siz kafayı mı tırlattınız? Acilen aslanı kurtarmalıyız. Can kurtaran Orki yolda. Hey, su doluyor kabıma. Hadi aslan, sıra sende. Hemen dalışa geçiyorum tüpümle. Ay, fazla hava bastım galiba. Su atıverdi beni yukarıya.
Ork abi, çabuk gel buraya.
Of, kafam çarptı havuza. Eyvah, yetişemeyeceğim galiba. Aslanın canı tehlikede.
Öf, ne tehlikesi be?
Aslana bakın şu aslana.
Hey! Niye kızgınsınız bana?
Boğuluyorsun sandık seni. Çabuk sök duvardaki resmini.
Çok güzel olmuştu halbuki. Ne yapalım artık? Sökeceğiz seni. Yeni resim yapma zamanı. İşte bir köpek balığı. Evet, şu vanayı açalım. Havuzu tekrar dolduralım. Çocuklar, hadi atlayın aşağıya.
Anneciğim, köpek balığı. Eyvah, suya düşeceğim şimdi. Köpek balığı yiyecek beni.
<laughs> Şunların haline baksanıza. Tüm çocuklar telefonda. Yamuk oturuyorlar koltuklarda. Hadi millet, gelin içeriye. Baksanıza şunların hallerine. Ne kadar bekleyeceğim daha? Her yerleri ağrıyor galiba. Aklıma bir fikir geldi. Belki bu hızlandırır sizi. Oh, sonunda gelebildiniz. Artık bunlara dikkat edeceksiniz. Fazla abur cubur yemeyin. Spor yapıp güzel beslenin. Aa, hızlandılar birdenbire.
Acaba ne var içeride?
Hey çocuklar, gelin buraya. Abur cuburlar serbest burada. Tütsümüzü yakalım ortaya. Hadi dans edin çılgınca. Hey, niye duruyorsunuz ya? Bir yeriniz mi ağrıyor yoksa? Getir bakayım kafanı. Nasıl? Geçti mi bel ağrısı? Şimdi de sıra sizde.
Bu doktor süpermiş be. Tilki doktor harika. Aslana gitmeyelim bir daha.
Biraz kola içeyim bari. Ah, belim gitti. Lütfen bana yardım edin.
Bak şimdi hemen iyileşeceksin.
Ne vuruyorsun be kafama? Götürsenize beni aslana.
Onu sedyede taşımamız gerekiyor ama bizim de belimiz ağrıyor. Doktor yardım et bize.
O iş bende, merak etme. Tüm patenler hazır mı? Hadi köpüş, götür onları. Sırayla suya atlayın ve güzelce egzersiz yapın. Nasıl, iyi geldi mi? Ağrınız geçti değil mi?
Tilkideki puanları silelim. Hepsini aslan doktora verelim. Hey yakışıklı, gelsene. Bana bir öpücük versene. Ay of parmağım.
Endişelenme, geliyorum kızım. Saralım parmağını bandajla.
Hey millet, merhaba.
Bize ne aldın baba? Hey, şu patenlere baksana.
Of çok beğendim patenleri ama bu parmakla süremem ki.
Ne olmuş ayağın sakatsa? Patenleri eline taksana.
Beceremeyeceğim bu işi ama aklıma bir fikir geldi. Bir ayağım arabada, paten ise diğer ayağımda. Takmayı unutmayın korumalarınızı.
Peh, kim takar kuralları?
Eyvah! Çok hızlandılar. Galiba kaza yapacaklar.
Of, çok ağrıyor ayağım.
Ayağınızı uzatın bakalım.
Keşke korumaları taksaydık. O zaman böyle sakatlanmazdık. Nasıl eğleniyorlar baksana. Biz anca izleyelim burada. Neyse, hadi aslan iş başına. Hadi yere koy dolabı. Olamaz, yer çatladı. Eyvah, biz de düştük içine. Acaba nereye gidiyoruz böyle? Bunlar zombi ailesi. Kaçalım, yemesinler bizi.
Şimdi bu sosislilerle korunak yapacağım kendime. Hey! Durun bakalım orada. Duvarı güçlendireceğim onunla. Şimdi parmaklıkları yapalım. Çok güzel oldu korunağım.
Ben de sebzeleri kullanayım bari. İşte benim de korunağım bitti. Zombiler dışarıda kaldı. Ama karnım çok acıktı. Bir biberden bir şey olmaz değil mi?
Ama sadece bir sosisli.
Duvardaki boşluğu bulunca zombi içeri girdi hızlıca.
Hapşu! Duvar parçalanmış bile.
Bir sürü sebze yedim. Bakın nasıl da güçlendim.
Tencerede pişirecekler beni.
Hey, rahat bırakın kardeşimi. Hadi gelin bakalım. Sizi bir tencereye sokalım. Hey, sok kafanı içeriye. Hadi iyi yolculuklar size. Şimdi hasat vakti. İşte bir sürü soya birikti. Şimdi koşayım makineye. İşleyeyim soyaları güzelce. Peynir, sosis, süt bir de. Hepsi soyadan hem de. Orki, gel buraya. Baksana peynirimin tadına.
Peyniri hiç beğenmedim. Sosisi de sevmedim. Sen bırak bence bu işi.
Hey! Kuşlar yiyor çiçeklerimi. Çiçeklerime tohum karıştırıyorlar. Onların rengini bozuyorlar. Hey! Beni yakaladılar. Beni tarlamdan atıyorlar. Sizi pis kuşlar sizi. Robot korkuluk geliyor şimdi. Korkuluğu tarlaya yerleştireyim. Neler olacak bekleyip göreyim. İşte kuşlar kaçıyorlar. Tohumları makineye atıyorlar. Bu sefer ürünler rep renkli. Bakalım Orki onları sevecek mi? Hadi tatsana peyniri.
Beğendim bu seferkini.
Biz de isteriz, biz de. Tabağımızı getirdik bile.
Yenilerini yapalım hemen.
Renklilerden getir lütfen.
O halde kuşa dönüşmeliyim. Ve çiçekleri renklendirmeliyim.
Demek kola aldın ha? Bir sürpriz yapayım oğluma.
İşte kolam geldi.
Sana kola yok demedim mi? Kola içersen çok fazla, miden asitlenip şişer sonra.
Bak işte nasıl da şişti. Umarım anlamışsındır şimdi.
Of, bana ne ya? İçmek istiyorum ben ama.
Bitkileri kolayla besleyelim. Sonra neler olacak görelim. Hadi güzelce kolalarınızı için.
Acaba sen kafayı mı yedin?
Al, bu da sana.
Hey! Ne oluyor burada? Bitkiler kolaları emdi. Sonra birden büyüyüverdi.
Ben kola yok demedim mi? Meyve suyu iç onun gibi. Kızım, aferin sana. Örnek ol yavru aslana.
Hadi dene sen de.
Kola var bunun içinde. Süpersin cidden ya. Nereden geldi bu aklına? Meyvelerin içinde kolalar. Bizi asla yakalayamazlar. Of, cennetteyim galiba. Nereyi hüpletsem kola.
Of, midemiz şişti.
Ama çok güzeldi değil mi?
Ne görüyorum orada havada?
Yardım et bize baba. Kola içmeyeceğiz bir daha.